Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Volta V S M'yi teste çıktık. Şu an bu yetmiş kilometre hıza ulaşabiliyor. Şimdi yokuş testi için Muharrem'le beraber bir rampaya gidiyoruz. Bu arada sizden biraz bu V S M motosikletten bahsedeyim. A yüz birin satışa sunduğu şu an bu V S M'lerle ilgili bir videomuz vardı zaten. Videomuz var. Bugün bu V S M ile ilgili bir test yapalım istiyoruz. Bakın şu an en hızlı moda giriyorum. Daha da hızlanır ama duramayız diye biraz frenleri bunun zayıf arkadaşlar. Çünkü test cihazı bu. Evet, biraz zor duruyor. Yani şimdi bu rampayı iniyorum. Size inerken göstermek istiyorum.
Kamerada çok net belli olmuyor ama bayağı.
Tamam, dik bir rampa. Şimdi test edeceğiz bunu çıkarken. Bakalım performansını göreceğiz. Güçlendirilmiş, sürücüsü güç-, güçlendirilmiş, entegrasyonları yapılmış, nosfetleri, gerekli bütün entegrasyonlar yapılmış. Şimdi şöyle buradan bir açı almak istiyorum size arkadaşlar görmeniz için. Şu rampa dik. Buradan, e, videodan çok böyle dik değilmiş gibi duruyor ama gerçekten dik bir rampa. Orada beton, e, bariyerleri görebilirsiniz. Yakınlaşacağım şimdi size. Hatta dik olduğunu size gösterebilmek için evet, ilk önce R X beşimizle bir çıkalım ve gösterelim. Muharrem hocamız bize göstersin. Bakın kaptırdı şu an. Ayağa kalktı. Gayet zorlanıyor. Şimdi V S M ile çıkacağız bunu. Araçların geçmesini bekliyorum. Size bunu göstereceğim net olarak. Ve hiç kaptırmadan çıkacağım. Bakın rampa gerçekten dik.
Son kademedeydim ha.
Evet.
Beşinci kademedeydim.
Şimdi ben şöyle göstereyim size.
Birinci vites.
Evet. Hiç kaptırmadan çıkıyorum. Ve çok rahat. Çok rahat. Hiç bayılma yok arkadaşlar. Hiç. Çok rahat bir şekilde çıktım. Size bunu göstermek için. Gerçekten dik bir rampa. Hatta bunu biraz daha göstereceğim size. Şöyle bir göstereyim size. Bakın. Dik bir rampa olmasa bu beton bariyerler burada olmazdı arkadaşlar. Sol tarafa doğru. Çünkü dik bir rampa. Muharrem Bey, şimdi şöyle, şöyle rampanın tabii ki çok dik olduğu anlaşılmıyor ama kaptırmadan ne kadar rahat çıktığımı videoda anlaşıldığı kadarını anlatmaya çalıştım.
Nefes nefese kaldım.
Evet, senin ayakta çıktığını gördüm ben.
<laughs> Evet.
Bunu da anlattım zaten. Şöyle bir şey söyleyeceğim. V S M'yi şayet entegrasyonlarla güçlendirildiğinde, Ve gerekli yazılım yüklendiğinde, değil mi? Entegrasyonlar yapıldı, artı yazılımı yüklendi.
Evet.
Bu performansı daima alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ee, şimdi bunu ilk ben test ettim. Muharrem Hocam bunu defaatlerce buraya geldi. Canı sıkılınca test etti. Değil mi?
Ya ben yüz yirmi kiloluk bir insanı gerçekten çok rahat fırlatıp atıyor. Yani deneyelim.
Deneyelim mi? Gel, gel, gel.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Şimdi ben arkasından gideceğim onu. Yürüyerek çekeceğim onu.
Yürüyerek yetişemezsin.
Buyurun, buyurun, buyurun bakalım.
<laughs>
Siz de dikkatli ol, düşme, tamam mı?
Çok atıyor ya. Hani çok fena fırlatıyor.
Çocuk bisikletine binmiş gibi oldun sen de ya.
Abi saklanmış gibi duruyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar sizin için çekiyorum bunları.
Ulan dur.
Frenleri zayıf tutuyor. Bu test cihazımız bizim arkadaşlar.
Bir saniye durdurur musun?
Tabii ki. Rampayı göstereyim önce. Arkadaşlar bakın, rampanın eğimini göstereyim size. Şöyle yandan göstereceğim. Yani çok dik bir rampa aslında ama tabii böyle çakılı bir dik rampa değil. Muharrem hocam bas gaza gel. Araba mı geliyor? Yalnız senin burada durmanı istiyorum.
Baştan durayım.
Evet, durmanı istiyorum.
Kaldır, dikkat et arkana.
Tamam.
Ön kaldırıyor yoksa.
Tamam, kaldırmaz kaldırmaz. Ben sana güveniyorum.
Arkadaş demli kaldı bir tane
<laughs> Trafik oldu. Arabalar geliyor. Bu yüzden şu an Muharrem hocam testine başlayamadı. Bekliyorum seni. Orada dur. Tam rampayı çıkmadan orada dur. Araba da geçsin. Bekle. Bak burada hızlanmadan nasıl kalktığını göstermeye çalışalım. Evet. Gelebilirsin. Arkadaşlar yetmiş kilometrelik bakın hızı arttırılmış, yazılımı yüklenmiş. Gördünüz. Eğer bu eski eski şekilde olsaydı gerçekten e, burayı çıkma ihtimali yoktu diyebilirim size. Yokuş bayağı dik. Gösteriyorum. Bunu özellikle gösteriyorum.
Ya bunu şöyle söyleyeyim size. Binayı gösterirsen aşağı yukarı anlayabilirler ne kadar şey yaptığını.
Ben onu göstermeye çalıştım. Eğer bunun eski hali olsaydı bu rampayı çıkma ihtimali yok arkadaşlar.
Yok, az önce zaten aynı motor var üzerinde. iki yüz elli wattlık motor var. Ayakta zor çıktı bunun.
E, o iki yüz elli wattlık motorla tamam iki yüz elli watt ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Bu da iki yüz elli watt orijinal.
Mesela A yüz bir'dekiler iki yüz yirmi e, watt, anladın mı?
Ya çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum.
Ben burada şunu söylüyorum arkadaşlar. Yazılım ve entegrasyon sistemleriyle bunu yükselttikten sonra gerekli performansı alıyorsunuz. Size bunu kanıtlamak için bu videoyu Muharrem Hocam'la çekmeye çalıştık.
Yani fazla fazla
Ee, çok talep var.
kenara geçelim.
Bunu size söyleyeyim.
Bunu yaptırınca yalnız kesinlikle frenlerinizi güçlendir.
Evet evet kesinlikle bunu kesinlikle öneriyorum. Frenlerini muhakkak güçlendirin arkadaşlar. Bununla ilgili hidrolik fren takılabiliyor mu tam net biliyor musun Muharrem?
Tam net bilmiyorum ama takılacaktır.
Takılacak. Bunu da araştıralım, olur mu?
Ya muhakkak bir güçlendirilmesi vardır. Bunu bir
Bunu araştıralım çünkü bu hızlara eriştikten sonra bu frenler buna yetersiz.
yeter.
Yetersiz. O yüzden e, muhakkak bunu yapalım.
Aynen.
Bununla hidrolik fren takılabiliyor mu? Maliyetten her şeyini öğrenelim.
Tamam.
Hadi koca olan bas bakalım. Düşme sakın. Dikkat et.
Wow.
<laughs> Koca olan ya. Çok seviyor. Her şeyi test ediyor. Her şeyi arkadaşlar. Seni bekliyorum bak, daha binmedim, görüyor musun? Seni bekliyorum. Bas gaza yetiş. Hadi bakalım kim kazanacak? Evet geliyor. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. V S M ile onunla kapıştırıyoruz. Ben sonradan başladım. Rampa çıkıyor. O pedal çeviriyor. Geliyorum. Devam et, devam et. Devam et. Tabii trafikte yarışmamız mümkün değil arkadaşlar. Bravo, bravo sana. Bunun kornası nerede ya? <laughs> Yok mu? Oradan girme, gel buradan devam edelim, gel. Gerçekten güzelmiş Muharrem ya. Ben çok keyif aldım. Bisikleti bıraksak mı? Ne yapsak ya? Volta V S M kayıtlı tabii ki. Biz doğallığımızla kayıtı alıyoruz her şeyi.
Nefes nefese. Gel şuradan gel.
Şimdi arkadaşlar İ B A Elektronik'e doğru gidiyoruz. Onların test cihazı bu Volta V S M. Sizler de gelip test edebilirsiniz yaptırmadan önce. Bunun da altını çizeyim. Ne kadar hızlı olduğunu, ne kadar performanslı ve güçlü olduğunu çok rahat görebilirsiniz.
Arkadaşlar gelip
Lütfen sizler için birçok konuda emek vermeye çalışıyoruz. Yani birçok konuda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Lütfen bizleri hem like için, hem yorum için, hem de kanalımıza abone olmanız için bir ricamız var, bir isteğimiz var sizden. Bu emeklerin karşılığı olarak sizden başka bir şey istemiyoruz. Telegram grubumuzdan da aklınıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz. Çünkü bu soruları da Telegram üzerinden paylaşıyoruz. Frenlerine dikkat et. Bak yayını, yayına giriyorsun arada bir. Ne güzel konuşuyordum. Dediğim gibi arkadaşlar Telegram grubundan sizlere bütün cevapları veriyoruz.
Vermeye çalışacağız.
Sorduğunuz hiçbir soru boşa gitmiyor.
Aynen.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoya da like atarsanız birçok arkadaşı bilgilendirmiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Tüm iletişim bilgileri yorumlar kısmından erişim sağlayabilirsiniz.
Bana ulaşabilirsiniz.
Evet, Muharrem Hocam sizin için bu konuda gerçekten fedakarlık gösteriyor.
Seviliyorsunuz.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.